Veri koruma kanunları nasıl ortaya çıktı? yirminci yüzyılda geliştirilen bilgi işleme teknikleriyle bin dokuz yüz altmış yılından itibaren verilerin otomatik işlenmesini mümkün kılan teknolojiler üretilmeye başladı. Devlet kurumları bireylerin kişisel verilerini barındıran kapsamlı bilgi bankaları oluşturmaya başladı. Ancak bu durumla birlikte bu verilerin korunmasına ilişkin ihtiyaç da oluşmaya başlar. Tarihte kişisel verinin korunmasına ilişkin ilk kanun çalışması yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş yılında Almanya'nın Hessen eyaletine ait Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'dur. Bunu sırasıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi Almanya Federal Veri Koruma Kanunu, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Fransa Veri İşleme ve Hürriyetler Kanunu, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Avusturya Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, İsviçre bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında İngiltere Veri Koruma Kanunu takip etmiş. Bu arada İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Ajansı O E C D bin dokuz yüz seksen yılında rehber ilkeler yayınlıyor. Avrupa Birliği düzeyinde ilk düzenleme bin dokuz yüz seksen bir yılında Avrupa Konseyi'nin hazırlayıp bizim de üçüncü ülke olarak imza attığımız ve Ekim bin dokuz yüz seksen beş tarihinde yürürlüğe giren kişisel verilerin otomatik işleme tabi tutulması karşısında bireylerin korunması sözleşmesidir. Türkiye bin dokuz yüz seksen bir yılında sözleşmeyi her ne kadar imzalasa da on sekiz Şubat iki bin on altı tarihine kadar herhangi bir çalışma yapmamış ve iç mevzuatta bu durumu kabul etmemiştir. Kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili ilk kararlara bakıldığında ise en ilginç karar Alman Federal Anayasa Mahkemesi'nin on beş Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihli nüfus sayımı kararıdır. Kişinin kendisine ait kişisel veri üzerindeki tasarruf yetkisi insanlık onuru ve buna bağlı olarak kişilik hakkının bir gereksinimi olarak nitelendirilmiştir bu kararda. Nitekim kendisine ait kişisel verilerinin meşru dayanak olmaksızın toplandığı, işlendiği ya da aktarıldığı bir hukuk düzeninde bireyin hürriyetinden bahsetmek bir hayli güçleşecektir. Sürekli kendisi hakkında bilgilerin başkalarının elinde olduğu bilinciyle hareket eden kişinin hür şekilde karar vermesi, kişiliğini geliştirmesi mümkün olmayacaktır. Federal mahkeme sadece bireysel açıdan da değil, toplum açısından da sebebiyet vereceği tehlikelere değinmiş, özellikle demokratik hür düzenin vazgeçilmez unsuru olan farklı fikirlerin çatışması imkanının ortadan kalkacağı ihtimaline işaret etmiştir bu güzel kararla birlikte. Anayasamıza iki bin on yılında yapılan değişiklikle madde yirmi üçüncü fıkraya herkes kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. Bu hak kişinin kendisiyle ilgili kişisel veriler hakkında bilgilendirme, bu verilere erişme, bunların düzeltilmesini veya silinmesini talep etme ve amaçları doğrultusunda kullanılıp kullanılmadığını öğrenmeyi de kapsar. Kişisel veriler ancak kanunda öngörülen hallerde veya kişinin açık rızasıyla işlenebilir. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin esas ve usuller kanunla düzenlenir şeklinde bir ibare eklendi. Dolayısıyla kişisel verilerin korunması temel bir hak mertebesine yükseltildi.